Herkese merhabalar, hayırlı günler. Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir aşk ritüeli paylaşmak istiyorum. Sevdiğin kişinin gözü sadece seni görsün. Başlığımız bu şekil. Tekrar söylüyorum. Sevdiğin kişinin gözü sadece seni görsün istiyorsan e, bu ritüeli ev şartlarında rahatlık ile yapabilirsin. Arkadaşlar öncelikle benim bugün ilk defa bu video denk gelip keşfeden takipçilerimin dikkatine, ismim Rana, YouTube sayfasında çoktan varım. Mesela bu aşk ritüelini izledin, anlam veremedin. YouTube sayfamda diğer aşk ritüellere baktığınız zaman daha e, çok çeşit aşk ritüelleri var. Belki mesela bu değil, diğer ritüeller size uyabilir. Herkesin derdi aynı değil. İnsan oğlu türlü türlü olduğu için dertler de türlü türlü oluyor. Ve ben zaman zaman herkesin derdine göre olmasa da herkes kendi derdine göre seçip yapabilmesi için elimden geldiği kadar fırsat buldukça ritüeller paylaşıyorum. Sizden ricam ritüeli sonuna kadar dinleyin. Videoyu sonuna kadar dinleyin. Şimdi sevdiğin kişinin gözü sadece seni görsün istiyorsan videoyu sonuna kadar izle. Günü, saati hepsini e, detaylı söylüyorum. Öncelikle kırmızı ip lazım. Evinizde olan kırmızı ip de olabilir. Kırmızı ip lazım. Bir kase su lazım. Sevdiğiniz kişinin fotoğrafı lazım. Sevdiğin kişinin fotoğrafı yoksa silüet olarak şu şekil çiziyorsun ve kişinin bilgisini şuraya yazıyorsun. Filanı filanı kızı ya da filanı filanı oğlu. Ee, şimdi ama fotoğraf olsun derim. Çünkü fotoğraf daha iyi, hızlı sonuç alabilmeniz için. Rana Hanım telefondan yapabilir miyim deyip üşengeç takipçilerimin dikkatine. Ee, telefondan yapamazsın. Katiyen fotoğraf lazım. Rana Hanım elimde fotoğraf yok, bulamıyorum diyenler şansınızı deneyin silüet ile. Eğer eşin için yapacaksan, aynı evde ikamet ediyorsun örneğin ya da sevdiğin kişiyle aynı evdeysen direkt kıyafetin üzerine bu ritüeli yapabilirsin. Fotoğrafa hiç gerek yok. Ama kıyafet yıkanmamış olacak. Şimdi burasını anlattım. Ee, şimdi öncelik ile e, bir kase su, sevdiğin kişinin fotoğrafı, bir tane daha önceki ritüellerde kullandığınız iğne ya da yeni iğne de olabilir. Bir tane kırmızı mum. Mumunuzu kalın tercih edin. Arkadaşlar sevdiğin kişi e, gözü seni görsün, sadece seni görsün istiyorsan şu ince mum ile aradaki blokajı yakamazsın. O yüzden de ince mumla yakar, yaparsan birkaç gün arka arkaya yapmak zorunda kalırsın. O yüzden e, kalın mum.
E, illeye bu mumdan almana gerek yok. Kırmızı bal mumu ya da kırmızı mumlar. Sevil Hanım'ı bilenler ritüel mum mesela e, YouTube'da ya da Sevilen Mum YouTube'da ya da Trendyol'unda da Sevilen Mum diyerek girdiniz mi mum alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir tane kalın mum, kırmızı ip, bir bardak musluk suyu, e, kişinin fotoğrafı, e, bir tane makas lazım olan şey. Şimdi e, mumun üzerine yukarıdan aşağı sevdiğin kişinin adını yazıyorsun. Yukarıdan aşağı sevdiğin, sevdiğin kişinin adını yazıyorsun. Unutmadan şunu söyleyeyim. Malzemelerini dilediğin gün satın alabilirsin. Fotoğrafını dilediğin gün yaptırabilirsin. Ama ritüeli e, hem hanımlar hem beyler yapacağı için bunu e, aktif saat olarak ve gün olarak Cuma geceyi cumartesine bağlayan gece saat on ikide yapmanız gerekiyor. on iki ve bir arasında yapılmış bitmesi, bitme, yapılıp bitmesi gerekiyor. Mesela saat gece birden sonra ya da on ikiden önce yapmayın. Cuma'yı cumartesine bağlayan gece saat on iki ve bir arası yapılması gerekiyor. Saatinde söylemiş oldum. Ay takvimi hiçbir alakası yok. Şimdi yukarıdan aşağı sevdiğin kişinin adını yazdın. Filanı, filanı oğlu ya da filanı, filanı kızı. Şöyle tırmalayıp kalemle yazdık gibi yazıyorsun. Bu hazır oldu. Ondan sonra kişinin ismini yaz. Kasedeki su, suya sol bileğine denediğin dört kez bilekte çevirdiğin ipi suya atıyorsun. Şu şekil. Şimdi anlayacaksınız ne için sevdiğin kişinin gözü sadece seni görecek. Bakın bir, şöyle ölçü alıyorsunuz. iki, üç, dört oldu. dört oldu. Gördüğünüz şu şekil. Şuradan kesiyoruz. Sol bilek kalbe yakın, yüreğe yakın. İpi aldın. Şu şekil. Sol kolunda tutuyorsun. Mumunu yak. Şu şekil. Mumu yak. Şimdi mumu yaktın farz et ama mumu kibritten yakıyorsunuz arkadaşlar. Çakmaktan yakmıyorsunuz. Mumu yaktın. Sevdiğin kişinin baş kısmına mumu koydun şu şekil. Ve diyorsun. Ee, niyet ettim filanı filanı filanı. Sevdiğim kişinin gözü sadece beni görsün dedin. Bilekliğin ölçüsünü aldın. Dört defa şöyle çevirdin, aldın ölçüyü. Ondan sonra ipi kestin ve şunu diyeceksin. Seni filanı filanı herkesten uzaklaştırıyorum. Kendime bağlıyorum dedin.
Mum yanıyor farz et. Şu şekil on üç defa saat yönüden. Saat yönü ne demek? on iki, bir, iki, üç bu şekil gidiyor. Saat yönüden on üç defa e, çeviriyorsun, şunu söylüyorsun. Seni herkesten uzaklaştırıyorum, kendime bağlıyorum. Seni herkesten uzaklaştırıyorum, kendime bağlıyorum. Seni herkesten uzaklaştırıyorum, kendime bağlıyorum. Bu on üç defa söylendi. Ondan sonra suyu alıyorsun. Nefesin suya gidecek. Bu ne demek? Dudaklarına yakın tutuyorsun ve şunu diyeceksin. Farz et nefesin şuraya gidecek. Ee, sol elinde ip, e, elinde de diğer elinde şey, e, neydi bu? Suyu tutuyorsun ve nefesin suya gidecek ve e, ip ve suya aynı anda nefes gitsin. İp ve suya an, aynı anda okumuş olacaksın. Balık susuz yapamadığı gibi sen bensiz yapamayacaksın. Ben olmadan hava alamayacaksın. Ben su, sen balıksın. Amin. on üç defa söylüyorsun ritüelin sözlerini. Balık susuz yapamadığı gibi sen bensiz yapamayacaksın. Ben olmadan hava alamayacaksın. Ben su, sen balıksın. Amin. on üç defa üfürdün. Şimdi arkadaşlar ritüelin sözlerini söylerken olur mu olmaz mı düşüncesiyle ya da ne bileyim beddua ederek e, bu şekil yapmayacaksınız. Bu giden partnerin için de yapabilirsin. Giden eş için de yapabilirsin. E, ne bileyim sonuçta seni özleyerek geri dönsün ya da gözü sadece seni görsün, pişman olsun. Bu her anlama geliyor. Şimdi tekrardan e, balık susuz yapamadığı gibi sen bensiz yapamayacaksın. E, ben olmadan hava alamayacaksın. Ben su, sen balıksın. Amin. Şimdi bu ne demek? Balık havada kaldığı zaman nefes alabiliyor mu arkadaşlar? Nefessiz kalıyor. Bu ne demek? Seni görmediği zaman sanki hava gelmiyor bana dedik gibi düşün. Balık nefessiz kalmış gibi. Her yerde seni özleyecek. Herkesin arasından mesela gözleri hep seni arayacak. Seni düşünecek. Bu küs olan kişi olsa da belki e, ne bileyim bundan sonra geri döner. E, ya da ex partnerin de olabilir. Bu birlikte olduğun kişi olsa da olabilir. Fark etmez. Sevdiğin kişi, ex partner, giden ya da şu an yanında olan fark etmez. Eşin resmi nikahlı ya da görüştüğün kişi fark etmez. Sevdiğin kişinin gözü sadece seni görsün istiyorsan bunu yap. on üç defa yaptıktan sonra bunu suya koyuyorsun. Mum yanıyor. Ondan sonra on üç defa şu şekil saat yönüden gene sol kol ile şu şekil on üç defa şu şekil çeviriyorsun. Ee, İpi suya attıktan sonra bu şekil söylüyorsun. Balık suda, sen benim yanımda huzur bulacaksın. on üç defa söyleyeceksin. Balık suda, sen benim yanımda huzur bulacaksın. Balık suda, sen benim yanımda huzur bulacaksın. Ve mumu aldın şu şekil bu tarafa. Mumu ayak ucu kısmına koyuyorsun bu sefer. Suyu getirdin baş ucuna, baş ucu kısma getirdin. Bu şekil koyman gerekiyor. Bir bakayım gözüküyor mu? Ay pardon. Gözüküyormuş. Şimdi ee, arkadaşlar mumu e, büyük bir şeye koyun, yangın çıkmasın. Şimdi su ile ip bu şekil kalıyor. Mum sonuna kadar yanıyor. Sen geçip uyuyabilirsin. Şimdi ip bir gece suda kalsın. Devamında fotoğraf ile mum mesela şu şekil kalıyor ya. Ondan sonra ertesi günü sabah kalkıyorsunuz. Ertesi günü sabah kalkıyorsunuz. E, mumdan kalan parçaları, e, ondan sonra suyu, ipi alacaksınız. Suyu meyveli ağacın altına döküp parça mumdan kalan eğer parça kalırsa oraya gömeceksiniz. Ya da evinizde bir çiçekli saksı varsa dikenli olmayan evindeki çiçekli saksıya da dökebilirsin mumu. O şey suyu diyeceğim. Şimdi ee, şeyi aldın, ipi aldın, ipi aldın. İpi sol bileğine takacaksın şu şekil. Belki partnerin gitti örneğin, terk etti. Geri dönebilir bundan sonra. Belki seni hiçe sayan eşin ilgi gösterebilir. Bu sürekli e, sol taraf kolda kalabilir. Rana Hanım ben sol bileğime bir şey takamıyorum. E, bu dikkat çeker diyenler ayak bileğinize de takabilirsiniz. Yine sol taraf olacak. Çorap giydiğin için kimse mesela e, dikkat etmez. E, şimdi eğer arada ciddi bir blokaj yoksa ya da bir engel yoksa bu ritüeli yaptıktan sonra tez sonuç alacaksınız. Bu ne demek? Arada üçüncü kişiler ayırma soğutma yapmadıysa size ya da karşı tarafı mesela senden soğutmak için negatif ya da ailenin baskısı olup da sürekli e, ne bileyim onu yapma bunu etme istemiyoruz gibisinden ciddi bir baskı yoksa tez sonucu alırsınız. Yok eğer karşı tarafın üzerinde, sevdiğin kişinin üzerinde blokaj varsa önce sayfamdan gene de diğer ritüelleri bulun, diğer ritüelleri yapın. Ayırma, soğutma, üçüncü kişiden uzaklaştırmak ya da sevdiğin kişini negatiften arındırmak. Ondan sonra bu ritüeli yapın. Şimdi arkadaşlar Bir gecede tam sonuç almanız için önce inanmanız gerekiyor. Ve ayrıyetten de arada blokaj olmadığından, büyü negatif olmadığından emin olmanız gerekiyor. Önceden takip eden takipçilerim benim ne demek istediğimi şu an çok iyi anladılar. Ama bugün ilk defa bu videoyu eğer izliyorsanız benim diğer aşk ritüellerle ilgili videolarımı izlemenizi tercih tavsiye ederim. Şimdi suyu meyveli ağacın altına döktüm. Bu ritüel gördün, bir tık ilerleme var. E, karşı tarafın ilgisi bu ritüelden sonra yedi gün içerisinde sana olan sevgisi, ilgi alakası, işte hangi konuda mesela ilgi göstermiyor bana diyorsan ya da gözü sadece seni görmeyip başkaları görüp e, bu ritüelden sonra da gözü sadece seni görmeye, ne bileyim dakika başı arar, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, gidelim mi, buluşalım mı? Ya da evinde daha fazla ilgi gösterir mesela eşin için yaptıysan, bu ritüeli kırk güne bir yenilemeye devam edeceksin. kırk günden sonra gene yapabilirsin. kırk günden sonra bu ipi yakıyorsunuz. Yeniden ip ve mum, su, biliyorsunuz ne yapacağınızı. Şimdi arkadaşlar e, ritüeli cuma geceyi cuma ertesine bağlayan gece, cumayı cuma ertesine bağlayan gece saat on ikide yapın. Ya da Rusçasını söyleyeyim. Пятницу на суббота. Cuma'yı cumartesine bağladığı gece on ikide yapın. Ya da tavsiyem bu. O saatte e, ruhların, meleklerin aktif olduğu saat, o saatte sakinlik oluyor, her şey duruşuyor ve yaptığın zaman e, hızlı sonuç alabilirsin. Arkadaşlar ben ritüellerime garanti vermiyorum. Ritüeller tiyatro şeklinde göz önünde bazı şeyleri sahneleştirerek yapacaksın. Ritüeller sizden kaynaklanıyor. Bu ritüelleri siz kendi nefesiniz ile yapıyorsunuz. O yüzden de arkadaşlar nefesiniz kuvvetliyse hızlı sonuç görürsünüz. Eğer nefesin kuvvetli değilse ya da arada bir blokajlar varsa yaptın, yedi gün bekledin, tekrar da yapabilirsin. Ama yapıp da sonuç gördüysen kırk güne bir devam edebilirsin. Kendinize iyi bakın. Umarım anlayabildiniz. Bireysel bakım için randevu almak isteyenler sıfır beş yüz elli üç altı yüz yetmiş otuz yedi kırk üç telefon numarasından iletişim kurarak benimle e, bireysel bakım için randevu alabilirsiniz ya da yazdığınız zaman WhatsApp'tan otomatik linkler gidiyor. O şekil ilerlersiniz. E, arkadaşlar sizden ricam videoları sonuna kadar dinleyin. E, üşenenler, Rana Hanım çok uzun video paylaşıyorsun diyenler yapmayın. E, çünkü bu bilgiler şart. Hep hepsini detaylı yapmanız gerekiyor.
Ee, o yüzden de eğer sen sevdiğin kişinin gözü sadece seni görsün istiyorsan her şeyi detaylı dinleyip canı gönülden yaptığın uygulamaya, ritüele inanarak yapman gerekiyor. Hayrını görün. Gözü sadece sizi görsün sevdiğinizin, sevdiğiniz kişinin, hep sizi baş tacı etsin. Amin diyorum buradan. Görüşürüz.